Vay be, ne günlerdi. Bu animeyi zamanda izlerken bana yaşattığı duyguları hatırlıyorum da nefret, üzüntü, sevinç, tiskinti, yani hepsini birden yaşatmıştı. Bir de şunu da söyleyeyim. Eğer bunun en başta anime olduğunu bilseydim şu an anime izleyemezdim. Bak bu da bir gerçek. Sebebini ilerleyen dakikalarda anlatırım. Ama şöyle bir gerçek de var. O zamanlar adamlar benim hayal ettiğim bir şeyi yapmışlardı. Bilye oyununu bambaşka seviyelere taşımışlardı. Hiç unutmuyorum, arkadaşlarla dışarıda bilye oynarken istemsizce başka şeyler hayal ederdim. Bilyeye işte senin ismin bu, senin gücün bu, senin savunman bu. Ya biliyorum çok saçma. Ama kendimce bilye oyunu işte böyle geliştirmiştim. Çünkü çok tek düzen geliyordu artık. Başka şeylere ihtiyacım vardı. Diğerlerinden olaya çok daha farklı bakıyordum. Ardından Bakugan diye bir illeti gördüm ve böyle beynimden vurulmuşa döndüm. Adamlar benim o hayal ettiğim bilye oyununu bambaşka seviyeye çıkarmışlar. Tabi sonradan Cille de çıkmıştı ama yani o konumuz o değil. O biraz daha ilerlerdi. Giriş kısmında animenin bendeki önemini anlattıktan sonra eleştiri kısmına geçersek az önce de dediğim gibi. Abimler almışlar bilyeyi, hayal gücüyle birleştirip biraz da olaya Yu-Gi-Oh ekleyip bu hale getir. Bilye dediğimde kızacaklar için ya ben demiyorum. Animemizin kendisi de söylüyor bunu.
Söyleyin bakalım, sınıfıma kim misket getirdi? Hı?
Ha, Yu-Gi-Oh kısmına geldiğimizde kimse kusura bakmasın ama öyle. Gerçekler acıtır. <laughs> O değil de daha bak videonun başında çok hızlı girdim. Neyse işte Den isimli bu agam animede 4 bölüm boyunca şu agamı yenerek farm kasarken Li Hikmet'in gene maç yaparken sen gel bir anda 6 evrenin parçalandığı ana denk gel. Üstüne üstlük bir de git serinin en adam Bakuganlarından olan Dragon ile karşılaş. Sonra da beraber maceraya atıl. Bak sen şu yazarın hikmetine. Bazen şuradaki şansım bak çok değil ya, çok değil. %1'i bende olsa neler yapardım neler diyorum da. İşte keşke. O değil de Den ile alakalı şunu söyleyeyim. Küçükken ben bu Den'e nasıl katlanıyormuşum la? Adam yok ben şöyle iyiyim. Yok ben böyle iyiyim. Yok çok güzelim. Yok çok yakışıklıyım. Yok çok tatlıyım. Yok çok güçlüyüm diye diye tam 53 bölüm kendisini övdü. Böylesine bir egoya sahip olup bunu da dışarıya vuranı ben ilk defa gördüm. Gerçek hayatta böyle biriyle karşılaşsam ki iş yerinde yapanlar var. Direkt muhatabı kesiyorum. Şovmenler çünkü yani kafa ağrıtmaktan başka hiçbir hatları yok. Konuştukları kadar iş yapsalar iş yapamayacaklar. İş yaptıkları kadar konuşsalar konuşamayacaklar. Niye böyle söylüyorum biliyor musun? Ulan koskoca bilmem kaç yaşında olan varlık sana diyor ki hacı bak olay bildiğiniz gibi işte Bakugan kalk, Bakugan savaş, işte iki tane kart at falan değil. Yani bu kadar basit değil. Bir iki dakika dinle, ben sana olayları anlatacağım. Ama yok, abim bir türlü kendini dene dinletemiyor. Hayır bir de öyle bir tersliyor ki yaşına saygısından diyeceğim de hadi geçtim. Bak yaşına olan saygısından geçtim. Karşısındaki herhangi bir varlığa yapılmayacak saygısızlıklar bunlar. Yani insan saygısından böyle şeyler söylemez. Hadi onu geçtim. La insan azıcık merak eder dinler. Lan bir şey anlatıyor. Konuşuyor da la bir dinleyelim ne anlatıyor, derdi ne?
Başım neden belaya girdi ki?
Bu arada Drago'yu tebrik etmek lazım. Den gibi bir mahlukata sırf amacı için şaklaban olmak pahasına dayanabilmek gerçekten sabır ister. Ya bu konuda tebrik etmek lazım. Şimdi biraz da Den'in ekibinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şu milletin hakkını yiyen sarışın çocuğa gelelim. Babası gökdelen yaptırabilmek için işte milletin arsasını zorla alıyor. Okulları satın alıp kapattırıyor, yıkıyor. Ağaçları falan kesiyor. Sonra annesinin koleksiyon olarak balinaya sahip olması, milletin 3+1 ev diye sattığı metrekareye tek tuvalet yapmaları, dertlerinin gece aşağı kata inip su içmeyi nasıl yapacaklarını hizmetçileri olmasına rağmen düşünmeleri, tüm bunları yapanın ise kendini mafya olarak değil de bir iş adamı olarak tanıtması, hani tüm bunların hepsi o kadar gerçekçiydi ki. O zamanlar izlediğimizde pek anlayamamıştık, böyle gülmüştük geçmiştik Den'in tepkilerine ama sonradan izleyince gerçekten bazı şeylerin farkına varıyorsun. Maalesef ki böyle. Geliyorum Eyşan olan beyaz saçlı ablama. Ya bu ablam animenin başından sonuna kadar Den'e yürüyor ama nasıl yürüyor? İşte Den sen böylesin, sen şöylesin, sen çok güçlüsün, en iyisisin, sarılmalar falan derken animenin sonunda çocukluk arkadaşıyla çıkıyor. Ama o zamanlar ben bu duruma üzülmüştüm. Çünkü şu Runa'ya hiç gitmesini istemiyordum Den'in. Ya bunların beraber olmasını istemiyordum. Gerçekten bak. Runo'nun hareketleri o kadar çok gıcık geliyordu ki nefret ediyordum kızdan. O değil de ben küçükken bile aynıymışım la. O zamanlar da Tsundere sevmiyordum. Şimdi de sevmiyorum. Değişen bir şey yok. Bir dakika. Az önce ben küçük benimi <laughs> tebrik ettim. Bak bu ilk defa olan bir şey. Tuhaf geldi bir tık. Neyse. Bir de bu Julia ablamızın herkesin pöskiviti var, benim niye pöskivitim yok diyerek konuşan Bakugan ararken
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek.
hem sürekli pozitif kalmaya çalışması hem de akşam yatağına yattığında niye yok diye ağlaması da beni etkilemiştir. Sorduğunuzda grubun en pozitif insanı bu ablam. Ama ablam herkes gittikten sonra içindekileri dökmesi, gruptaki en kırılgan kişinin aslında kendisinin olduğunu bizlere göstermeleri bence bu karakteri gerçekten sevdiren unsurdu. Runa ablamıza geldiğimizde ya ben direkt sevmiyorum ya bu karakteri. Yani direkt. Çok gıcık abi. Her şeye bağırıyor, her şeye zıt kararlar veriyor, her şekilde konuşuyor. Abi bir şeye muhalefet etmediği şey yok ya. Hani oturup istişare edip ortak bir kararla bu ablamızın yanından kalkamazsınız. Ha, öyle bir karakter. Shun abimize geldiğimizde o da tam bir şovmen. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir zamanlar kızların işte Levis'iydi. Konuştuğu ve anlatıldığı gücü kadar iş yapsa animeyi tek taşıyacak adamın sadece şov peşinde koşmasını anlatmışlar. Hatta bak bir ara sen Bakugan oynamayı bırak, Bakugan'la dövüşmeyi bırak. Sen zaten kendin Bakugan'ı dövebiliyorsun. Hani bu kadar uğraşmamıza gerek yok dedim. İlla klasik bir şekilde bu karakterler böyle saçma saçma olaylar yazacaklar ki hype'lanmaları lazım. Ama yiğidi öldür hakkını yeme. O Bakuganların evrimleştiği hani o geçmişlere yüzleştikleri bölümlerde en iyi hikaye bence onun hikayesiydi. En etkili olanı da onundu. Annesiyle zaman geçirememesinin sebebini Bakugan oynadığım için oldu diye nitelendirmesi, ardından orada aslında hayata devam etmesi gerektiğini, Annesinin isteğinin bu olduğunu öğrenmesi de güzeldi. Bence iyi işlemişlerdi. En etkili orada onun hikayesiydi. Şimdi geliyorum Alice ablama, yani namı değer Masquerade abimize. Evet, Japonların kız birini erkek çizme fantazisiyle ilk tanıştığım karakter bu karakter. Aynı zamanda beni bu tarz çizgi filmlere soğutan karakter de bu karakterdir. Ben mesela Tsubasa olsun, Yu-Gi-Oh olsun hep sonradan izlerim sırf bu karakter yüzünden. Ha, başarılı bir plot twist mi? Kesinlikle öyle. Hatta bu sezondan sonra Masquerade gibi bir başarılı kötü karakter de bu animeye gelmemiştir. Onu da söyleyeyim.
Hoşça kal Dan.
Hoşça kal mı? Ha?
Ben neredeyim?
Hepiniz çok iyi hatırlarsınız. Masquerade sadaka dağıtır gibi kader kağıtlarını dağıtıp sürekli Den'i arada darlaması ve yerinde gözüküp ona olan nefretimizi harlaması bayağı başarılı yapmışlar. Bir de üstüne üstlük sonda beraber yaptıkları o en son dövüş, hani o orada hissettiklerimizin bak tüylerim bile diken diken oluyor. Haddi hesabı yok ya. Böyle bir karakterin bir daha gelemeyeceğini bize hissettirmişlerdi. Keşke beraber olsalar da deli gibi milletle dövüşseler, biz de o kaliteli dövüşleri izlesek dedik hep beraber. Bir daha olamayacağının acısını yaşadık. Böylesine bir karakter aurası oluşturma, böylesine bir karakter tasarlama her yiğidin harcı değildir. Şunun azını yapamayıp ünlü olan animeler var piyasada gırla. Bunların hepsini kabul ediyorum. Sadece o zamanlar neden ya kız karakteri niye böyle çizmişlerdi demiştim. Ki yani şöyle de söyleyeyim, aradan 15 sene geçti <laughs> hala daha diyorum. Çok da değişen bir şey yok. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bizdeki kız seslendirme ile erkek seslendirme çok keskin. Japonca'da bu yok. Ondan dolayı çok sırıtmadı. Şimdi bak düşününce aklıma şey de geldi. Ben o zamanlar bu tarz çizimlerden çok korkuyordum. Çünkü hani zaten böyle bir şey yaşamıştım. Bir de Bakugan bana şunu da yaşatmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bir iki bölüm kaçırmıştım. Dragon böyle inanılmaz güçlenmişti. Sonra bir iki bölüm daha kaçırdım, bir daha güçlenmişti. Çünkü tam okul çıkışıma denk geliyordu bunun yeni bölümlerinin yayınlandığı zamanlar. Abi inanılmaz tribe girmiştim. İnanılmaz tribe girmişim lan, kaçırıyorum, böyle oluyor. Bir de bunlar sürekli kız erkek falan çıkıyor, şimdi ne olacağı belli değil. Kafayı yemiştim yani, hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum o zamanlar. Bırakmıştım ya, izlemiyordum. Gördüm mü kaçıyordum direkt. <laughs> Şimdi de işte eleştirisini yazıyorsun. <laughs> Hayat. Bak bir de Dragon demişken aklıma şu Dragon'un romantizm yapmaya çalıştığı sahneler geldi. Ulan lan. Lan Bakuganlar bile bu işi yürüttü. Biz hala daha karaya oturmuş bekliyoruz ne zaman gelecek başka biri diye. Biz bitmişiz. <laughs> Biz bu animeye 10 üzerinden 8 puan veriyoruz. Gerek kötü adamlarıyla, gerek karakterlerin çeşitliliği ve muhabbetleriyle gayet başarılı bir sezon. Mesela grup arası bir ihanet durumu oluşuyor. Ya o kadar yüzeysel ve o kadar hızlı geçiliyor ki. Hatta sonunda ulan sizden şüphe duyduğum için kendimden nefret ediyorum. Sizler dünyanın en tatlı, en tontiş takımsınız diyesim geldi. Gerçekten o kadar iyimser bitiriyorlar ki olayı. Kendimi bir anda suçlamaya başlıyorum onlara suçladığım için. Ya öyle bir iç çatışmaları var. Bir de karakterlerin çoğunun sorunu böyle yüzeysel geçiliyor. Öyle yaptık, ettik geçiliyor. Yani böyle biraz daha yayma. Animenin böyle 53 bölüm, 52 bölümüne yayma olabilirmiş. Hani 3 bölümde halletmek yerine biraz daha bunu yayarak işleseler güzel olur. Ya ben böyle söylüyorum ama gençlere aslında Bunu size nasıl aktarabilirim? Ya bazı şeyleri zamanında izlemek. Artık büyüdüğümüzden dolayı bize hitap etmiyor da diyebilirim. Şimdi yanlış anlaşılmasın ama ha öyle. Ya nasıl desem ya gerçekten zamanında izlemek lazım ya. Tam manasıyla anlayabilmek için ya bizden geçti artık ya. Hani bu tarz böyle olmuyor yani. Çıkmıyor. Yanlış anlaşılmasın, kötü demiyorum ama ya nasıl desem ya tam manasıyla anlayabilmek için bizden geçti diyebilirim yani. Belki bu şekilde anlatabilirim. Hala daha iyi izledim, hala daha iyi ama işte bazı şeyler çok daha fazla gözünüze batıyor. Yaşlandığınız için. İyi yaşlanmışız. Zaten hep bu nostaljik serilere girmek istediğimde yaşlandığımı hissediyorum. O yüzden bırakıyorum bak. Hep böyle oluyor. <laughs> Neyse, başınızı arttık. Bir sonraki nostalji seride görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada 20 gündür video atmıyorum, belki merak edenleriniz olmuştur. Şu an güzel bir proje üstünde çalışıyorum. Kanalda bunu yayınlayacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. İşte bir 20 günlük bir şey yapmam gerekiyordu. Taslağını oluşturmam gerekiyordu. Yani o temelini oluşturmam gerekiyordu. Şu an oluşturdum. Güzel gidiyor. Biraz daha test süreçlerine falan girdik. İyi olacak gibi ya. Bakalım. Seviliyorsunuz. Tekrardan başınızı arttım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。